Klasik gömlekler nasıl yapılır? Arkadaşlar şuna giriyorsunuz. Kıyafet yapımı arkadaşlar. Oluştura tıklıyorsunuz. Ee, şuradan şimdi buraya basıyorsunuz. Home'ya basın. Ben, ben basayım. Ve şuraya basın. Buraya arkadaşlar. Kıyafet yapmak için. Buraya basın. Avatar items. Şuraya basın arkadaşlar. Benimki biraz gözükmüyor. Ve buradan istediğiniz kıyafeti seçebilirsiniz. Hem de ben bir tane yapayım, yapalım arkadaşlar. Ben şunu seçtim. Buraya istediğiniz şey yazın. Ben buraya yani Builderman yazıyorum. Şimdi, şimdi bakın arkadaşlar. Şunu yapalım. Sonra pazar yerine gidiyoruz. Ben bunu ben bunu şey yaptım. R on beş diyor. Ben hayır. Klasik tişörtler. Bakın geldi arkadaşlar. Geldi. Ben bunu yaptım. Hepinize bay bay. Bunu yapmayı unutmayın. Benim videomdan bakabilirsiniz. Hepinize görüşürüz.